Hatice teyze. Kumarı bırakıyorum gün altı. Bugün bin lira para çektim ve gerçekten ihtiyacı olan bir teyzeye götürdüm. Kumar oynayan insan bir gecede bin lira, üç bin lira, beş bin lira, on bin lira, yüz bin lira bile para kaybedebilir. Ama ihtiyacı olan birisine para götürmek ya da yardımcı olmak istemez çünkü aklına gelmez. Kumara verecek paran varsa gerçekten ihtiyacı olan birisine ver. En azından paran boşa gitmez.